Üfleyip gideceğiz.
Tamam ablam söz.
Hı. Ayşe.
Ha.
Kız bu Alya kolyeyi kaybettim diyor ya.
Ha.
<laughs> İster misin kolye evden bir yerden çıksın?
Abla Allah'ını seversen karıştırma.
Soruyorum ya.
Bilmiyorum ama bana söz ver.
Tamam.
Abla bak evi falan karıştırmak yok.
Aa tamam ya.
Yamuk mu bu? Ha.
Güzel oldu ya. Heh, geldi.
Güzel olmuş mu?
Almışsın.
Gerçekten.
<laughs>
Tamam.
Sürpriz.
Füsun abla.
Kambersiz düğün olmaz.
Hoş geldiniz. Isından bir kız.
<laughs> Yarın.